Amerikan mafyasında cinayet iş rutininin temel parçalarından biri. Fakat bazı gangsterler bunu bir rutin olarak değil, hobi olarak yapıyorlar. İşte bu işi hobiden de öteye bir obsesyona yani takıntıya götüren isimlerden bir tanesi bir mafya seri katili Tommy Karate Pitera bu haftaki konumuz. 2 Aralık 1954'te Brooklyn'in İtalyan mahallelerinden Gravesend mahallesinde doğan Tommy Pitera, mafya ile ilişkili olmayan bir İtalyan ailede dünyaya gelir. Şeker satıcısı bir babası, bir kız kardeşi, ev hanımı, bir de annesi vardır. Yani mafya ile ilintili bir aileye doğmamıştır. Fakat Tommy aşırı tiz sesi yüzünden küçüklüğünden beri zorbaların hedefi haline gelmiştir. Onun kızlara benzer ince sesiyle dalga geçen zorbalar nasıl bir canavar yarattıklarının henüz farkında değillerdir. Tommy bu tiz sesinin acısını okul hayatı boyunca çeker. Sınıf arkadaşlarının yüzüne bakıp kahkaha atar, onunla dalga geçer, onu aşağılar, okul koridorlarında ona sataşır, yüzüne tükürür, Tommy'yi darp ederler. Bu sistematik zorbalığa karşı elbette Tommy'de müthiş bir öfke geliştirecektir. Ve Tommy bütün bunları içine atmak yerine hepsini, bütün öfkesini olduğu gibi dışa vurmayı tercih edecektir. İşte tüm bu zorbalıklardan dolayı Tommy Pitera, Tommy Karate'ye dönüşür. Çünkü itilip kakılan genç Tommy Pitera, televizyonda filmlerini sık sık izlediği ünlü dövüş sanatçısı Bruce Lee'den ve onun Kung Fu filmlerinden ilham alarak dövüş sporlarına yönelir. Brooklyn'de bir karate kursuna başlayan Tommy'nin dövüş sporlarına gerçekten yetenekli olduğu kısa zamanda ortaya çıkar. Hakikaten Tommy bu dövüş sporlarına başladıktan sonra Brooklyn'de birçok yerel müsabakada madalyalar almaya başlamıştır. Tommy'nin bu alanda gösterdiği başarı Brooklyn'deki hocalarının da dikkatini çekmiş ve onların da tavsiyesiyle Japonya'ya bu işi mutfağında öğrenmek üzere yola çıkmıştır. Tokyo'da ünlü senseilerden Hiroshi Masumi'nin okulunda eğitimine devam eder. Burada özellikle ninjaların sporu olarak bilinen ninjutsu dersleri alır. Sadece dövüş değil, gizlilikle de alakalı olan ninjutsu, ninjaların yani aslında o dönemin tetikçilerinin sporudur ve bu Tommy'nin de ileride çok işine yarayacaktır. Bunların yanında Tommy, nunchaku ve katana gibi silahları kullanmakta da ustalaşır. Karate yetenekleri artık mükemmelleşmiş, Tommy tek adamlık bir savaş makinesi haline gelmiştir. Bunun yanında ağırlık çalışmaları ve sushi'yi de ön planda tuttuğu diyetiyle de fiziksel kondisyonunu mükemmel hale getirir. Tabii Japonya'da Tommy sadece karateyi veyahut da ninjutsu'yu değil, samuraylara özgü Bushido felsefesini de öğreniyor ve bunu da benimsiyor. Yani savaşçının yolunu seçiyor. Yani artık Tommy için hukukçuların koyduğu kanunlar geçersizdir. O samurayların, katillerin ve savaşçıların kanunu olan Bushido'ya göre hayatını şekillendirecektir.
Japonya'da tam 27 ay geçiren Tommy burada bir chopstick fabrikasında çalışarak yaşamını idame ettirir ve sonunda zorbalık mağduru olarak terk ettiği Brooklyn'e 1976'da bir ölüm makinesi olarak geri döner. Artık yeni Tommy Brooklyn'dedir. Kara kuşak ona gereken donanımı verse de sesi hala tizdir. Yani insanlar onun sesini duyduklarında hala gülmekte, kahkahalarına hakim olamamaktadırlar. İşte bu Tommy'nin çözmesi gereken son problemdir. Tommy'nin tam anlamıyla özgüven kazanması için siyah kuşaktan biraz daha fazlasına ihtiyacı vardır. Tommy de Brooklyn'de doğan bir İtalyan genci olarak mafyanın gücünü arkasına almaya karar verir. Bonanno ailesinin o dönemki en büyük kapolarından Sonny Red yani Alphonse Indelicato'nun ekibine girer. Bonanno ailesinin o dönemki en büyük kaptanlarından Sonny Red Indelicato ya da tam adıyla Alphonse Indelicato'nun ekibine katılan Tommy, dövüş yetenekleriyle üstlerine son derece kullanışlı hizmetlerde bulunur. Borç tahsil etmekte elbette ondan iyisi yoktur. Ve Tommy'nin dövüş teknikleri sokaklarda gerçekten de sonuç getirir. Bunun yanında gözünü kırpmadan cinayet işleyen bir katile de dönüşecektir. Tommy Pitera yalnızca dövüş sporlarında değil, cinayet işleme konusunda da kendini bir uzman haline getirecektir. Tommy'nin mafya dünyasına hazırlığında cinayet işleme, işkence, insan anatomisi ve ceset yok etme yöntemlerine dair okuduğu kitaplar da tamamlayıcı unsur haline gelirler. Tommy öyle bir noktaya gelecektir ki ceset yok etmedeki uzmanlığı artık Bonanno ailesinde onun ilk tercih edilen katil olmasını sağlayacaktır. Fakat bu dönemlerde yani 1970'li yıllarda Bonanno ailesinde büyük bir iç karışıklığı sürmekte. Özellikle ailenin talihsiz patronu Philip Rastelli sürekli hapse girip çıktığı için ailede bir güç boşluğu var ve bu güç boşluğundan dolayı da bazı kaptanlar kendilerini ailenin yeni patronu olmaya hazırlıyorlar. Aileyi devralmaya hazırlanan 3 kaptan Sonny Red Indelicato direkt Tommy Karate'nin kaptanıdır. Onun yanında Big Trin Trinchera bir başka kaptan ve Phil Lucky Giacconi de aileyi devralmaya çalışan kaptanlardan üçüncüsüdür. Üçlü kararlıdır fakat Philip Rastelli hapiste de olsa sokaklarda iki ismi kullanarak onlarla mücadeleye devam eder. Bunlar ileride ailenin patronu olacak olan Joe Massino ve Sonny Black lakaplı Dominic Napolitano ki kendisi Donnie Brasco filminde de Michael Madsen'ın canlandırdığı karakterdir. Bu üç kaptan yani Sonny Red, Phil Lucky ve Big Trin, Brooklyn'de Sammy Gravano'nun işlettiği bir gece kulübüne toplantıya çağrılır. Düşmanlarıyla bir uzlaşma masasına oturacaklarını sanarlar ve bu sebepten mafya usulleri uyarınca yanlarına tabanca götürmezler. Fakat bir tuzağa düşmüşlerdir ve burada Bonanno ailesinin rakip fraksiyonu üçünü de ortadan kaldırır. Yani Tommy için işler kötü gitmektedir çünkü kendi bağlı olduğu kaptan şimdi yani Sonny Red ortadan kalkmıştır. Fakat Tommy sonuçları kabul eder. Çünkü kendi bağlı olduğu fraksiyonun bütün kaptanları ortadan kalkmıştır ve artık yapacak bir şey yoktur.
Aile yönetimine bir kez daha sadakat yeminini eder ve aile de elbette Tommy gibi bir tetikçiyi işine yarayacağından öldürmez, onu kullanmaya devam eder. Şimdi Tommy savaşın kazananı ve gelecekte Bonanno ailesinin patronu olacak Joe Massino ve ekibine çalışmaktadır. 1980'lerde aileye resmen bir made man olarak dahil olur. Yani artık Brooklyn sokaklarında kimse onun komik sesine gülmeye cesaret edemez. Tommy artık tam anlamıyla dokunulmaz hale gelmiştir. Uyuşturucu trafiği konusunda 5 büyük New York ailesi içinde belki de en aktif aile bildiğiniz gibi, yani Carmine Galante videomuzda da işlediğimiz gibi Bonanno ailesidir. Ve elbette Tommy Karate de bu uyuşturucu işinden düşen, kendine düşen payı alacaktır. New York'ta açtığı iki barı uyuşturucu operasyonları için paravan olarak kullanmaya başlar ve buralarda uyuşturucu ticaretine başlar. Sokaklarda kendine bağlı bir sürü torbacı vardır veyahut da bölgede torbacılık yapan kişilerden haraç almaya, onlardan komisyon koparmaya başlar. Tommy'nin cinayet kariyeri ise Bonanno ailesini bile aşar. Gambino ailesinin en şöhretli gangsteri, ki onu da daha önce videolarımızda işlemiştik, John Gotti, muhbir olduğundan şüphelendiği eski dostu Kızılderili kökenli Willie Boy Johnson'ı ortadan kaldırması için Pitera'ya işi verir. Willie Boy Johnson da hem fiziksel kuvvetiyle hem de hep silah taşımasıyla bilindiği için John Gotti onun yanına kendisi veya kendi yakınından birisi yaklaşsın istemez. Aynı zamanda Willie Boy Johnson bu kişileri tanıyabilir. Böylece kendisine doğru bir cinayet teşebbüsü olduğunu anlayabilir. Bu yüzden Tommy Pitera gibi aile dışından birini kullanmak onun için daha mantıklıdır. Johnson'ı yakın takibe alan Pitera 1988 yılının Ağustos ayında Willie Boy Johnson'ı Brooklyn'deki evinin önünde sıkıştırarak onu tam 19 mermiyle öldürür. Willie Boy kalçasından ve belinden ikişer kez, başından ise 6 kez vurulmuş halde bulunur. Cinayeti işleyen Pitera kaçtığı sokağa çivili engeller bırakarak olay yerinden uzaklaşır. Böylece arkasından gelecek olan herhangi bir polis aracını da engellemiş olur. Bu tip cinayetlerin yanında Tommy Pitera'nın uyuşturucu işine bulaştığından da bahsetmiştik. Fakat Pitera burada sadece uyuşturucu satmakla kalmayacak, büyük uyuşturucu satıcılarına da çökmeye başlayacaktır. Bir keresinde Pitera'nın adamları Lloyd Mordell ve Frank Martini iki Kolombiyalı uyuşturucu satıcısını soyup 16 kilogram kokaini çalmışlardır. Orta Doğulu bir uyuşturucu satıcısı olan Tala Sisih de Tommy Pitera tarafından acımasızca öldürülür, mallarına ve parasına çökülür. Pitera mağduru bir başka uyuşturucu satıcısı ise Marek Kucharski'dir. Tommy ile giriştiği bir sokak kavgasında Tommy tarafından defalarca bıçaklanır. Tommy sonunda soğukkanlılıkla Marek'in gırtlağını keserek oracıkta yaşamına son verir. Tommy Pitera'nın bu saydığımız cinayetleri her ne kadar sokaklarda işlense de onun ceset yok etmedeki uzmanlığından daha önce bahsetmiştik. Tommy bu işler için kendine özgü bir metot da geliştirmiştir. Cinayetlerinde bir cerrah gibi hareket eden Tommy, vurduğu hedefleri önce dairesindeki duşa asarak kanlarını akıtır veya kendi dairesi olmazsa bir başka mafya bağlantısı üyesinin dairesine götürür. Daha sonra yanında taşıdığı el çantasındaki aletlerle cesetleri parçalara ayırır ve farklı çantalardaki bu parçaları New York'un Staten Island bölgesindeki nemli toprak bölgeye gömmeyi tercih eder.
Burada nemin cesetleri daha hızlı çözeceğine inanan Tommy, bu bölgede yaşayan hayvanları koruma vahşi yaşam koruyucu birimleri sayesinde bir inşaat projesinden, yani bu alanda bir inşaat yapılıp da cinayetlerin yani bu cesetlerin gömüldükleri yerlerinin kazılmayacaklarından da emindir. Yani buna güvenerek cesetleri genelde bu Staten Island'daki bölgeye gömüyor. Bunun yanında Tommy'nin adamlarına bir başka tavsiyesi ise cesetleri mümkün oldukça derine gömmektir. Bu da polis köpeklerinin cesetlerin kokusunu almasını engellemek içindir. Mafya aleminde cinayetler genelde iş icabı işlense de tüm bu süreçten büyük bir keyif alan Tommy, öldürdüğü her kurbanından bir de hatıralık eşya alıyor. Yani cesetlerden aldığı bileklik, saat, kolye gibi eşyaları da evinde muhafaza ediyordu. Yani aslında bir gangsterden ziyade tipik bir seri katil davranışı sergiliyordu. Videolarımızı izliyorsanız siz de iyi biliyorsunuz ki Amerikan mafyasında uyuşturucu belki de bulaşılacak en kirli iş. Tommy Pitera uyuşturucuya çoktan bulaşmıştı. Fakat çok zaman geçmeden bunun bedelini belki de en ağır şekilde ödeyecekti. Ekibiyle yılda 100 kiloya yakın kokain, kilolarca eroin ve yüzlerce esrar satan Tommy, hayatının aşkı olan kadın Celeste Lipari'nin aşırı dozda uyuşturucudan ölmesiyle unutamayacağı bir acı yaşadı. Bu aslında dönemin İtalyan mahallelerinde son derece yaygın bir rutindi. Yani biraz güzel, alımlı kızlar genelde bu genç gangsterler tarafından kandırılıyordu ve hızlı bir gece hayatına alıştırılarak aslında birer uyuşturucu müşterisi haline getiriliyorlardı. Böylece torbacılar ve gangsterler de bu kişilere, yani bu kadınlara ve onların dostlarına sürekli uyuşturucu satıyor. Yani bir yerde bir trafik ve pazar oluşturmuş oluyorlardı. İşte Celeste Lipari de aslında bu düzenin kurbanlarından bir tanesiydi. Belki de sokaklarda Tommy'nin adamlarının sattığı uyuşturucuları kullanarak bir bağımlı haline gelmişti. Celeste de yine sık sık yaptığı gibi bir akşam arkadaşı Phyllis'le beraber gece kulüplerini turlamak üzere gece dışarı çıkar. Uzun uzun partiledikten sonra Phyllis ve Celeste bu sefer uyuşturucu almaya karar verirler. İkisinin de hem kokaine hem eroine bağımlılığı vardır. Fakat bu gecenin sonunda Celeste aldığı uyuşturucu miktarına dayanamaz ve aşırı doz uyuşturucudan hayatını kaybeder. Tommy haberi alır almaz tabii ki sarsılır. Kendisi de uyuşturucu işinin içindedir fakat Bushido felsefesini takip ettiği için bir kullanıcıdan çok işi bir businessman, yani iş adamı gibi yönetmektedir. Fakat artık bu uyuşturucu işi onu en yakınından, hayatının kadınından etmiştir. Tommy şimdi intikam peşindedir. Celeste'nin ölümünden tamamen Phyllis'i sorumlu tutar ve Phyllis'i avlamak için cinayet çantasını yanına alır ve sokağa çıkar. Fakat ortada büyük bir problem vardır. Phyllis Burdi, Tommy Pitera'nın ekibinden belki de ona en sadık adamlarından Frank Gangi'nin kız arkadaşıdır. Fakat Pitera bu ilişkiyi umursamadan Gangi'ye Phyllis'i gördüğü yerde kendisine getirmesini emreder. Uyuşturucu işinin göbeğinde bir hayat yaşayan Frank Gangi de tıpkı kız arkadaşı Phyllis gibi bir uyuşturucu bağımlısıdır. Gangi, Tommy Pitera'nın bu emrini umursamaz ve Phyllis'le sanki hiçbir şey olmamış gibi partilemeye, gece dışarı çıkmaya devam eder.
Yine partiledikleri bir akşam Frank Gangi ve kız arkadaşı Phyllis yoğun miktarda uyuşturucu kullanırlar. Gece evlerine giderler ve evde uyuşturucu kullanmaya devam etmek için tanıdıkları bir torbacıyı ararlar. Bu İsrailli torbacı aynı zamanda Tommy Pitera'nın ve çetesinin de bir bağlantısıdır. Dolayısıyla Frank Gangi bu kişiyi tanımakta ve güvenmektedir. Ve ikili yani çift bir süre sonra bu uyuşturucu satıcısının evinde geceye partilemeye devam eder ve burada kalırlar. Sabah olduğunda bu satıcı evden erken bir şekilde ayrılır bilinmeyen bir sebepten ve eve bir telefon gelir. Frank Gangi hem hangover olmanın yani içkinin uyuşturucunun da verdiği etkiyle yarı uyanık şekilde telefonu açar ve telefonun diğer ucundaki kişi Tommy Pitera'dır. Tommy, Frank'e nerede olduğunu bildiğini söyler ve Phyllis'in de yanında olduğunu bildiğini ifade eder. Yani Frank Gangi'nin artık Phyllis'i kurtaracak bir açık kapısı kalmamıştır. Gangi de Tommy'den ölümüne korktuğu için, belki de artık daha fazla bu yalan sarmalını sürdüremeyeceği için Phyllis'in yanında olduğunu itiraf etmek zorunda kalır. Tommy yola çıkar. Ve Frank Gangi'ye son emri ne olursa olsun Phyllis'i o daireden çıkartma olur. Pitera daireye geldiğinde Phyllis'i uyuduğu yerde hiç gözünü kırpmadan silahını çekip 3 kurşunla öldürür. Cesedi bir eşya gibi saçından tutar, banyoya sürükler ve jacuzzi'de Phyllis'i parçalarına ayırmaya başlar. Daha biraz önce, birkaç saat önce beraber uyuduğu, koyun koyuna yattığı kadının kesik kafasını banyoda gören Frank Gangi ise yaşadığı bu travmayı belki de bir ömür atlatamayacaktır. Fakat cinayet işlenmiş, Phyllis Burdi parçalarına ayrılmış, Staten Island'da Tommy Pitera'nın kurbanlarının gömüldüğü yere parçaları tıpkı diğerleri gibi gömülmüştür. Fakat Tommy Pitera ekibinin belki de zayıf halkası olan Frank Gangi için işler bu kadar kontrol edilebilir durumda değildir. Frank kendini iyiden iyiye içkiye verir ve sonunda bir gün alkollü araç kullanmaktan tutuklanır. Tutulduğu hücrede yarı bilinçli şekilde Pitera'nın korkunç cinayetlerini sayıklamaya başladığında polisler de tabii ki derhal kağıtları, kalemleri, ses kayıt cihazlarını alarak itirafları dinlemeye başlar. Frank Gangi'nin itirafları Marek Kucharski, Phyllis Burdi ve Pitera tarafından soğukkanlılıkla işlenen birçok diğer cinayeti ortaya çıkarır. İtiraflar sonrasında tabii Pitera hakkında derhal bir tutuklama kararı çıkar. FBI Pitera'nın dairesine gittiğinde burada pek çok bıçak, katana, ateşli silah ve cinayet işleme, işkence, ceset yok etme gibi konuları işleyen The Hitman's Handbook, Kill or Be Killed gibi kitapları ele geçirir. 1992'de Pitera işlediği onlarca cinayetten Frank Gangi'nin itiraf ettiği 6'sından hapis cezasına çarptırılır. Aynı zamanda uyuşturucu ticareti yönetmekten de hüküm giyen Pitera başta idamla yargılanmak istenir. Fakat yasalar bir şekilde buna el vermeyince kendisi müebbet hapis cezasına çarptırılır. Bunda da şartlı tahliye şansı ona verilmez.
Yetkililer onu aslında idam etmek istemektedir çünkü işlediği cinayetler canice, yani canavarca hisle yapılmış cinayetlerdir ve bir seri katil potansiyeli de olduğu için Pitera'ya bir ibretlik bir ceza vermek isterler fakat kanun artık bir şekilde onun idam edilmesinin önüne geçer ve Pitera şartlı tahliye şansı olmaksızın müebbet hapis cezasına çarptırılır. 1992'den beri 30 yıldan fazlasını hayatının Pitera parmaklıklar arkasında geçirmeye devam etmektedir ve bugün hala hapistedir. İşlediği onlarca cinayetten ötürü son nefesini de soğuk bir hücrede vermek üzere Tommy Pitera bugün hala hapis cezasını sürdürmektedir. Ve böylece bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımızı desteklemek için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.